De mayma yaptım, verdim. O sırada bütün İsrail parlamentosunda gülüşmeler hakim. Gazze'li yetimler üzerine gülüşmeler. Ve en iyileri onlar diyor silahlar için Trump. Sonra ekliyor en iyileri. Ve siz on, ama onları iyi kullandınız. İyi kullandılar o masumları şehit etmek için. İnsanları da iyi kullanmayı bilmeli ve siz çok iyi kullandınız. Sonuçta İsrail güçlü ve kudretli oldu. Ve sonra oradaki soykırımın baş uygulayıcısı İsrail Genelkurmay Başkanı'nın bulunduğu yere hitap ediyor İsrail ordusuna, I D F diyerek. İsrail Savunma Kuvvetleri o sırada o da ayağa kalkıyor. Ve Operasyon Rising Lion'un cesareti ve inanılmaz becerisi sayesinde harika iş çıkardınız diyor Genelkurmay Başkanı'na bakarak. Yani İsrail bizim yardımımızla tüm kazanabileceği zaferleri elde etti, kazandınız. Bu ifadeleri söyleyen birisi Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde soykırıma işbirliği suçundan yargılanmalı arkadaşlar. Alkışlanmalı değil, yargılanmalı. Kendi memleketlerinde milyonlara Hamas'ı nutuk çekenler, çeken Müslüman liderlere sesleniyorum. Nasıl okumadınız mı bu metni? Okuduysanız nasıl gittiniz Şarm-ı Şeyh'te? Okuduysanız nasıl ona Nobel ödülünü layık gördünüz ve alkışladınız? Daha yüz yıl önce vatan toprağı olarak gördüğümüz bu mekanlarda neyin kutlamasını yapıyor bunlar arkadaşlar? Dördüncüsü, Birleşmiş Milletler kararlarını yok sayarak bu kurumun yok olan içini iyice oydu. Bütün bu şatafatlı törende, törenlerde Birleşmiş Milletler'in adı bir kez bile geçmedi arkadaşlar. Bir kez bile geçmedi. Ama Birleşmiş Milletler'in sayısız kararları açıkça çiğnenerek Kudüs, Batı Şeria ve Golan Tepelerindeki işgal meşrulaştırıldı. Bakın Knesset'te Netanyahu ne dedi biliyor musunuz? Trump'a döndü. Dedi ki, Başkan Trump, Knesset sizi ve seçkin heyetinizi ebedi başkentimiz, altını çiziyorum, ebedi başkentimiz Kudüs'te karşılıyor. Bu Kudüs'ü başkentimiz olarak tanımanız ve büyükelçiliği buraya taşımanızdan sonraki ilk ziyaretiniz. Bunun için teşekkür ediyorum. Açık bir Birleşmiş Milletler ihlalidir Kudüs'ün başkent olarak tanınması. Başkan Trump diyor sonra, Golan Tepeleri üzerindeki İsrail egemenliğini tanıdığınız için teşekkür ederim. Birleşmiş Milletler'in çok sayıda kararı saymayayım, iki yüz kırk iki, yüz seksen hepsine aykırı bunlar. İsrail ve Birleşmiş Milletler'e karşı yürütülen yalanlara karşı durduğunuz için teşekkür ederim. iki bin yirmi barış planınızda Yahudi halkının atalarının yurdu olan Yehuda ve Samarya'daki, yani neresi bu Yahuda Samarya biliyor musunuz? Batı Şeria. Haklarımızı tanıdığınız için teşekkür ediyorum. Ya adam Batı Şeria'yı ilhak ettin, teşekkür ediyorum diyor. O da Trump da bu sözleri teyit ederek Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kendinin de içinde olduğu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde aldığı kararlarla birlikte bu kurumları toprağa gömdü. Ve dedi ki İsrail'in başkenti olarak Kudüs'ü tanımak ve büyükelçiyi buraya taşımak da sözümü yerine getirmenin bir parçasıydı.
Sonra orada meşhur bir Yahudi lobisinin önemli isimlerinden bir hanımefendi Miriam Sheldon'u ayağa kaldırdı ve dedi ki bu sağladı bu hanım dedi ve eşi beni Golan Tepeleri hakkında düşündürdü ve Golan Tepelerinin ilhakını kabul etti. Neden? Çünkü ona çok ciddi bir bağışta bulundu seçimde o aile. Hatta kendi kızının da İsrail aşkı dolayısıyla din değiştirdiğini söyledi ve İsrail Knesset alkışladı. Beşincisi, bundan sonraki hedefini de gösterdi. Abraham Anlaşması. Ben İbrahim Anlaşması demiyorum. Demeyin arkadaşlar. Hazreti İbrahim'e hakaret olur. Abraham diyelim. Öyle kullanıyorlar, öyle olsun. Hazreti İbrahim'in mübarek ağzını, adını ağzına alamayacak hainler Abraham Anlaşması adı altında Hazreti İbrahim'in mekanı olan Halil şehrini ve mescidini işgal eden e, Firavun torunlarına cevaz veriyorlar. Abraham Anlaşması üzerinden soykırımcı İsrail'in Arap ve Müslüman ülkelerle barıştırıp bölgenin A B D uzantısı egemen gücü haline getirmek olduğunu söyledi. Ve dedi ki, Abraham Anlaşmalarına erkek katılan dört ülkeyi söyleyebilirim. Hepinizi davet edeceğim, katılın diyor, talimat veriyor. Bir araya gelmeliyiz. Yani diyor ki hepiniz İsrail'le oturacaksınız. Söylediğiniz sözleri yutacaksınız. Şehitleri anmayacaksınız. Şehitlerin kanları üzerinde İsrail'le oturup bir anlaşmaya geleceksiniz diyor liderlere, geleceksiniz. Ve bunu din, duyanlar, okuyan, dinleyenler de tıpış tıpış Şarm el-Şeyh'e gidiyorlar. Altıncısı, soykırım suçu dolayısıyla İsrail'e hiçbir tazminat yükümlülüğü koymadığı gibi yeniden inşanın bütün maliyetini Arap ve Müslüman ülkelere alaycı bir dil kullanarak yüklüyor. Çok zengin Arap ülkeleri ortaya çıktı ve büyük miktarda para koyacağız, Gazze'yi yeniden inşa edeceğiz dediler. Ve bunun gerçekleşeceğini düşünüyorum çünkü onlar güç ve onuru istiyorlar. Öne çıkmak ve isimlerini söylemek istiyorlar. Biliyor Müslüman liderlerin zaafını. İsmini anacaksın, omuzunu sıvazlayacaksın. O Trump tarafından kabul edildik ya. Bana gençliğimde o gençlik hareketleri esnasında bir saldırı, bir şey olacağı bilgisi geldi. Ve biri dedi ki, efendim şu şu gruplar o zaman yani daha genç, on dokuz yirmi yaşında, seksen öncesi. Sizi kara listeye yazmışlar. Hani bir saldırı olacak falan diye bir bilgi geldi. Dedim ki, şeytanın defterinde adı yazmayanın Rahman'ın defterinde de adı olmaz. Biz Trump'ın kara listesinde olalım ama Rahman'ın listesine girelim diyemediler bunlar, diyemediler. Ve Türkiye'ye de gelecek bu. Hatırlayacaksınız.